Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta yapımı çok kolay olan bir nano farm göstereceğim. İsterseniz öncelikle nasıl çalışıyor ona bakalım. Buradaki şaltere basıp merdivenin köşesine geçiyoruz ve sağ tıka basılı tutuyoruz. Biliyorsunuz bitkiler karanlıkta kırıldığı için buraya bizim sağ tık bastığımız zaman koyduğumuz havuçlar kırılıyor ve üstümüze geliyor. İsterseniz nasıl yapılıyor ona geçelim. İlk başta bir yere su koyuyoruz ve önünü çapalıyoruz. Çapaladığımız yerlerin yanlarına fırlatıcı koyacağız. Fırlatıcıları koyduktan sonra sağdaki fırlatıcının arkasına kızıltaş koyuyoruz. Ortadaki fırlatıcının üzerine de gözlemci koyuyoruz. Gözlemci koyduktan sonra buralara blok çekiyoruz. Blok çektiğimiz yerlerin üzerine kızıltaş koyuyoruz. Ve buraya bir tane şalter koyuyoruz. Şalteri koyduktan sonra piston size bakacak şekilde pistonu yerleştiriyoruz. Ve önüne bir tane merdiven koyuyoruz. Sistemi bir kere aç kapa yaptıktan sonra sistem çalışmaya başlıyor. Şimdi ben fırlatıcıların içine hızlıca kemik tozlarını koyuyorum. Şimdi sistem verimli mi ona bakalım. Hemen game mode'dan çıkalım. Ve sistemi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sistem çok verimli. Hemen bir stack yaptık. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.